bin dokuz yüz altmış üçte Moldova, Moldova'da şey Beşalma köyü diyoruz. O köyde doğdum. Babam benim Dimitri Karaçoban. O zaman küçüklüğümden daha hatırlıyorum. Şey, bir müzecilik vardı. Babam edebiyatçıydı kendisi. Ve bir müze yapıyordu. Yani bir sanatı da her şeyi, bazı konuları, kültür meselesini biz o müze içinde gördük. Yani küçüklüğümden bir merakım vardı. E, tahtada hoca bir şeyler, e, şimdi bir görüntü veriyor. Bunu çizin, nasıl çizelim hocam? E, arkadaşlarım soruyordu. E, hoca da çiziyordu tahtada. Herkes tahtadan onu çekiyordu. Benim ise ilgim orijinali çekiyordu. E, arada sırada babamın desenlerini şeyde, arşiv odasında desenleri görüyordum. Ya bu ne mükemmel, babam edebiyatçı ama ne güzel desenler çiziyormuş. E annem de diyor ya şu çocuk e, sokaklarda gezmesin. Bir baksana şu desenlerine diyor. Bir. Deseni mi var sordu. Böyle getirdim okul defterlerini. Babam baktı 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 diyor. E, annem yaklaştı. İş arasında böyle e, nasıl buluyorsun diyor. E, uğraşabilir misin çocukla diyor. Vallahi uğraşayım dedi.
Sekizinci sınıf bittikten sonra e, nereye, hangi okula gireceksin? Orada da e, şartlar tabii ki Türkiye'ye göre çok daha ağır. E, diyeceğiz, e, yani lise şeklinde vardı. Yani sınavsız ya da e, yani e, hafif sına, e, sınavla giren öyle okullarda vardı. Bizim tek bir okuldu. Güzel Sanatlar Devlet Güzel Sanatlar e, Koleji İlya Repin adına. E, tabii ki başvuran bir sürü vardı. Baktım şartlara. Altı tane sınav. Üçü e, yetenek sınavı. Desen, heykel ve heykel tasarım, heykel kompozisyon. O da tabii ki temalı. E, bir günde geçmiyordu. Bir haftalık mı ne sınavlar sürüyordu. En son yani bütün listelerde kendimi, yani ben yukarıdan okuyordum. E, diyorum baba ben yokum. E, babam da bilmiyorum bir alışkanlığı vardı, alttan okumuş. Alttan da birinci bendim tabii. Korkma oğlum buradaysın diyor. Böylelikle ben koleji kazandım. Benim hayalimde Sankt Petersburg e, bir e, Muhina diye bir yüksek okul vardı. Yani süper bir okuluydu. Çok e, yani sağlam bir heykel tıraşlığı vardı. Deseni de çok müthişti ve ben o okuluma, okula kendimi hazırlamıştım. Ama sonra anladım yani e, ekonomik şartlara göre ben e, daha yakın bir şey bulmalıyım. Keşke Moldova'da olsaydı öyle bir okulda, e, yani anneme babama fazla masraf ettirmeyeyim diye. Ama e, en yakın o şey e, Kiev çıktı. E tabii ki ben e, annesiz babasız, e, bana birkaç kuruş ne verdiyseler yol parası, ben çıktım. Şartları daha bilmiyorum. Valla benimkileri yani e, kötü mü bakışlı, nasıl çabuk alıp ha tamam olur. Çalışmalarımı, dosyamı bir tarafa aldılar. Evrakları buraya verdim. Yani Sankt Petersburg öyle kaldı.
Artık e, orada memurlar tanıyordu. Vardı bayanlar, e, bilmiyorum neyden şey e, merak ediyordular. Yani onların da arasında böyle yani bu kazanır mı kazanmaz mı böyle bir yarışma gibi gidiyordu. Yani benim de demek taraftarlarım var. Birisi sordu nasıl, tarihi nasıl geçti? Ben dedim üç galiba kazanamadım. Git başımdan dedi. Neyden? Ne oldu? Ya kazandın kardeşim.
Atanas Karaçoban e, tabi Moldovyalı Gagauz Türklerinden bir heykeltıraş ve sanatçı kişiliği olan bir arkadaşımız. Sovyetler Birliği döneminde Ukrayna'da eğitim almış ama ciddi bir heykel eğitiminden geçmiş bir arkadaşımız. Çünkü Ukrayna'daki e, bu heykel eğitimi aldığı fakültede Sovyetler Birliği'nin her tarafından gelen tüm e, adaylar arasından seçilen on kişiden biri diyebiliriz. Daha çok e, mermeri yontma konusunda çok uzman bir e, kişiliğe sahip olduğunu, bir sanatçı karakteri olduğunu görebiliyoruz.
Ben ne, ne oldu? Karar aldım. Yani bir dondurma e, kararı aldım. Ondan askere gittim ben. Askeri de, askeri de yirmi dört aydı. Ve orada burada desenler çizdim. Bayağı e, yani zorlattım kendimi. Sonra heykelimi anlamaya başladılar ve askeri de bayağı gene de e, heykel ve desen çok yaptığım için e, iki sene sonra okula döndüğümde okul yani okullar okulda da iyilerin arasına girdim. Kasım ayında e, annem annemi ve babamı kaybettim ben. Ondan sonra yani yıkılmak durumdaydım. Okuldan da herkes artık biliyordu yani böyle sansın kundakladılar gibi. Ondan çok iyi hatırlıyorum Kiev'i. Kiev'e e, yani Kiev sansın anne babayla doldu gibi. Yani Allah'tan mı ne öyle bir e, ya, yardım hissettim. Herkes bir şeyle bir şeyle yardımcı olmak istiyordu.
Benim e, sınıf hocam profesör, e, akademik e, Vasili Baraday bana şey teklif etmişti. E, benim atölyemde, yani hocalığı mezuniyetten sonra hoca olur, olur musun? Bu çok gurur verici bir şeydi ama benim e, memleketimde annemin babamın mezarı vardı, vardı diye oraya dönmek benim yani kafama takmıştım artık. Nerede çalışacağım? Ben tabii ki Moldova'ya döneceğim. Komrat, e, başkentimiz bizim e, Komrat'tı. O Komrat'ta ne vardı sadece? E, Güzel Sanatlar İlköğretim Okulu. Orada da çoğu ressamlar, arkadaşlarım, dostlarımdı. E, hadi heykel dersini de ben götüreyim. Diye taktım. E, bu arada da tabii ki benim şansıma o günlerde e, Başkonsolosluk Türkiye'nin açılmıştı. E, başkonsolosluk daha büyük elçi yoktu. Başkonsolos bir mükemmel bir Türk insanı. İlk onu gördük hakikaten. Benim için bir Türk sembolüydü o. Ender Arat. Ee, onunla tanıştıktan sonra hakikaten böyle zeki bir Türk gördüm.
Gazi Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi iki bin altıdan beri eğitim öğretim hayatına devam ediyor. Ee, benim de burada göreve başlamam iki bin sekiz yılı. Ee, yine fakültemiz bölümleri içerisinde resim, görsel iletişim tasarımı, endüstri ürünleri, e, tasarımın dışında heykel bölümü de vardı ve, e, daha hiç öğretim elemanına sahip değildi. Ben bir arayış içerisine girdim. Ee, arkadaşlarımız, dostlarımız, e, Atanas Karaçoban adından bahsettiler. İşte Kütahya'da şöyle bir sanatçı var, tam böyle, e, sizin istediğiniz kriterlere uygun, bu fakültede mükemmel işler yapar dediler. Atanas Karaçoban adını ilk öyle duydum. Sonra hakkında birazcık araştırma yaptığım zaman kendisinin Gagauz Türk'ü olduğu, babasının Gagauz Türklerinin lideri olduğu gibi benim için çok önemli. Ee, onun artı değerleriyle, sanatçılığının dışında artı değerleriyle ilgili, e, ön bilgilerim oldu.
Bizim için önemliydi kardeş. Yani şimdi e, inanın yani gizli demek, yani gizli de değil. Evinde sadece Türkçe konuşuyorduk ve e, dışarıda sakın e, Hocalar da diyordu annelerimize, babalarımıza, çocukların Rusça evde de konuşun. Çünkü zorlanıyoruz okullarda. Böylelikle bizim içimizden şimdi diyeceğiz Gagavuz Türkçesi, ben kendim bile diyorum, çok acı bir şekilde diyorum, Gagarusça'ya dönüyor. O kadar çok e, nasıl, o kadar derin şekilde Rusçayı aldık ama ne oldu? Türk, e, Gagavuzcamızı ezdik. Bir akşam çocuklarıma soruyorum. Yani Türkçe soruyorum. Yani dersleriniz nasıl geçti? E, Спасибо, папа, все было очень хорошо. Anlamadım dedim. Tekrar çocuklar Türkçe anlıyor, bana Rusça cevap veriyor. Ah dedim, bu problemli. Neden? Çünkü arada sırada bir aile olsaydık, hadi bir şey değil, asimile, bir sürü insan asimile oluyor. Benim, ben hayatta kaldım babamın e, mirasını, manevi mirasını götürmek için, babamı utandırmamak için, bu torunları olsun diye, genetiği yaşasın diye, bir de benim yani torunları hem Türkçenin, Türkçenin karşılığını Rusça'da çeviriyor. Ah dedim, ne olursa, şimdi bildiğim kadar araştırmalarıma göre e, Osmanlı Devleti'nden çıktık diye günün birinde ortak noktamız çoktu. Sonradan anladım yani. Eski e, Gagavuzca Trakya lehçesi yani. Çocuklarım birisi e, on yaşında, buraya getirdim, birisini de on iki yaşında. Büyük bir sıkıntıya soktum. Okuldan baktım Türkçeden bir puan getiriyor. Bir sefer de çok zevkli annesine bırakıyordum ben onların eğitimini. Korkuyordum yani rezil edeceğim ama bir sene içinde ne olacak olmayacak belki de çeviririm çocukları geri. Baktım bir sefer sevinçli geliyor. Ne oldu? Ah baba, Türkçeden iki aldım diyor. Ah dedim, oğlum ailemizde ikiye sevinen tek sensin galiba. Ama ne oldu? Çocuklar nasıl? Dedim ya maşallah onlar benim için de bir kahraman parçaları. Belki de dedelerin genleri hakikaten yaşıyor içinde. E, çünkü e, yani ilkten yani teşekkürlere çıktılar, sonra takdirlere çıktılar.
Malzeme konusunda aslında ayrım yapmayan bir sanatçı. E, beton dökümler olsun, mermer olsun, e, bu arada e, kil çalışmaları olsun, her konuda çok başarılı bir heykeltıraş. Ancak e, ben Atanas Karaçoban'ın mermer çalışmalarını gördüğümde gerçekten e, kendisini bir kez daha takdir ettim.
Hatta Kütahya Dumlupınar Üniversitesi rektörlüğü önüne altmış tonluk bir granit mermeri oyarak içinden bir Atatürk büstü çıkarmış idi. Onu gördüğümde e, hayran kaldım çalışmaya. Çok zordur çünkü bir çalışmayı doğrudan yontarak ortaya bir büst çıkarmak, o portreyi birebir benzetmek, onun üzerinde çalışma yapmak gerçekten zor bir iş.
E, doksan birinci yılda ben e, Bakü'ye gitmiştim Anadili Bayramı'na. Tabii ki e, Türk soylu bir sürü kişi toplandı. Azerbaycan'dan, Tataristan'dan, birisi de Amerika'dan e, gelmişti Türk vatandaşı. E, Ahmet Ali Arslan. Sonradan öğrendim, bir şeyi de var, bir lakabı da e, eser eserlerini böyle e, imzalıyor. Garip Kafkaslı. Ve bir sefer geliyor bir amca. Ben onu tanımadım. on sene içinde çok yaşlanmıştı. Ve ben bu açıklamasını söylemiştim. Yani Türkiye'de deneme istedim ama nedense piyasayı mı bozmak istiyorlar? Yani biz de Türk soyluyuz sonuçta. Yani bize de bir şans verseler, sen iş mi arıyorsun dedi. Valla denemek istedim kendimi. İş arıyorsun ne demek? Ekonomi bozuk. Yani ben ailemi de doyurmak biliyorum ve gücüm daha yüksek ve faydalı da olabilirim. Sonra telefon açtılar. Seni üç tane üniversite istiyor. Ben sonra da anladım. Yani e, yabancı durumun senin biraz daha kolaylaştırıyor Türkiye'de işini. Yabancı hoca e, daha kolay alınıyor kolay şartlarda.
E, Türkiye'ye geleli çok fazla olmamış. Bizim fakültemizde de iki yıl e, hali hazırda öğretim görevlisi. Ama hemen her çalışmamızda sanatçımız katkı sağlıyor. Bir kere Atanas Karaçoban e, hakikaten Türk heykel sanatına önemli katkılar sağlayacak, sağlamış, sağlayacak da. Elbette bizim topraklarımızda yetişmiş çok değerli sanatçılarımız var. Fakat Atanas Bey belki de bizim zaman zaman böyle unuttuğumuz, çağdaş Türk sanatçıları olarak unuttuğumuz o akademinin e, sakinliği içerisinde, dengeleri içerisinde e, müthiş e, bir heyecan fırtınası yaratıyor.
Kütahya'da seramik e, merkezi olduğu için e, düşündüm ve e, yani kalabalık yerleri pek sevmiyordum. Küçük bir şehir dedim, valla orası deneyeyim kendimi. Rektörümle konuşuldu. O da dedi tam adrese geldin. E, o zamanlar e, nasıl diyeyim, Barış Manço'nun e, ve son konseri geçti diye onun bir eserini, e, e, bir anıtını e, kur, yapmak istemişler. Bir deneyim. Yani yaptım ilk önce şöyle bir yani e, özgür şekilde oturuyor böyle gitarla, o maketimde duruyor da. Aa, olur mu böyle sanatçı, sanatçı ayakta, mikrofon elinde, sivil. Ha, anladım o sonra şey ya, konseri sivil geçmiş, mikrofon elinde böyle. Dedim aha, bana videosunu bilmem nesini materyalleri verin. Böylelikle maketini hazırladım. Çok hoşuna gitti. İşe başladım. Bir sene içinde ben yaptım.
Adı Atanas, soyadı Karaçoban. Bunlar aslında Orta Asya'dan e, aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz yıl önce e, Moldova bölgesine yerleşmiş Oğuz Türkleri. Yani bunlar aslında Türk. Ama e, kültürlerini kaybetmemişler, ki, karakterlerini kaybetmemişler. Sadece dini açıdan bunlar Hristiyan e, Türkler olarak geçerler. E, ve e, şeydir, kendisini bir yabancı olarak görmez. Dolayısıyla Türkiye'de yapmış olduğu tüm çalışmalarda Atanas Karaçoban'ın e, hem Türk kişiliğini, hem Türk karakterini, hem de Türk kültürüyle ilgili bilgilerini çok iyi bir şekilde e, çalışmalarına yansıtmıştır.
Ee, en son mesela e, Sinop için Kuzey Yıldızı adını verdiğimiz e, bir heykel e, tasarımının e, sahibi kendisi. Çok e, değerli bir sanatçı. Onunla birlikte olmaktan, onu da yine Gazi Üniversitesi'nin ailesinin içerisinde bir kardeş gibi sevgiyle kucaklamaktan onu ve ailesini biz çok mutluyuz. Şahıs olarak da çok beyefendi bir kimliğe sahip ama daha çok bizi etkileyen hakikaten o müthiş parmaklar, o parmakların ortaya çıkardığı, meydana getirdiği eserler.
Ne zaman biz başvurduk vatandaşlığa, çifte vatandaşlığa, zaten şey yani vatandaşlığı verilecek hiç düşünmüyorduk bile. Ve vatandaşlığımız bütün aileye verildi.
İyi, tabii ki ondan şimdi kadro bekliyordum. Sonra Gazi'de e, zamanla belki emeklilik zamanında e, yani e, memlekette ilk öğretim okulları, yani Gagauz Türkçesinden dediğim ama Türkiye Türkçesine yakın, belki de Trakya lehçesine yakın e, okullar oturtmamız gerekiyor. O, ama Türkiye Türkçesi önemli. Neden? Çünkü Türkiye Türkçesini dünya kabul ediyor. Bu fon, şey nasıl çalışan bir dil. Ama ben mutluyum. <laughs> Vallahi ilk geldiğimde neye sevindim biliyor musun? Aa, polis Türk, asker, komutanlar Türk. Olamaz yani, Türkçe konuşuyorlar. Ne mutlu bir şey. Türkiye bana ne verdi? Türkiye bana ilk önce çocuklarımı kazandırdı. Bir tane çocuğum da burada doğdu. Oğuz İliye Karaçoban. Kütahya doğumlu. Ondan e, çocuklarım e, yani Türk düşüncesinde olsunlar. Türk e, doğduklarını kabul etsinler. E, Gagauz Türk olduklarını unutmasınlar. Ben biliyorum, benim kanım kanımda Gagauz Türk kanı akıyor. Bizim yani bizde dini de değiştirme, kültürünü de değiştirmeyeceksin. Asimile olma şansım yok. Benim de çocuklarımın da. Bir şey söyleyeyim mi? Torunlarımın da. Ondan çoğuna da diyorum kim artık yani otomatik olarak Rusça'ya geçiyor. Gagavuzya'da çoğu, ben bile. Yani insanlar anlamadılar diye otomatik Rusça'ya geçiyoruz ama ben bir, bir yani tartışmalarında da söyledim. Son Gagavuzca konuşan olursa benim ailem olacak. Öyle ölmek istiyorsanız ben kolay, ben babamın eserlerinden beraber öleceğim.